Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Until Dawn serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında tam olarak kaldığımız yerden maalesef devam edemiyoruz arkadaşlar. Ben bundan bir önceki bölümü e, YouTube'a koymuştum ancak e, videoda çok fena sıkıntı çıktı. E, aslında bu serinin biraz gecikmesinin nedeni de oydu arkadaşlar. Videoyu kurtarabilmek için bayağı bir uğraştım ancak maalesef videoyu kurtaramadım arkadaşlar. E, ben sizlere o arada geçen olayla alakalı... Abi bu ne iş?
Did that just happen?
Damn it, what is going on around here?
Takla. <laughs> Evet, biraz sıkıntı. Arkadaşlar ben sizlere e, arada geçen olaylarla alakalı birkaç e, şey söyleyeceğim.
Yeah. I just want to say what happened back there in the shed.
Ancak dediğim gibi çok üzgünüm bunun için.
I know, I know, I that was not was your friend.
E, videoyu kurtaramadım arkadaşlar. Birkaç gündür üzerinde harıl harıl çalışıyorum ama maalesef izlenecek duruma gelmedi.
Um, no, I wouldn't say. I mean, you.
E, ne oldu arkadaşlar?
For being funny liar.
Mike bıraktığımız gibi Mike'ı oynayamadık henüz. Ancak Matt'le birlikte bir oynanış yaptık.
Trash.
E, bir kuleye gittik. E, radyo sinyaliyle birlikte e, yardım göndermeye çalıştık arkadaşlar. Ancak yardım bize e, sabah, yani şafak vakti geleceğini söyledi. Çünkü çok deli fırtına var dışarıda. E, helikopterin gelemeyeceğini bildirdiler. Ancak arkadaşlar Emily maalesef taklaya geldi abi. Onu da biz herhalde bilerek taklaya getirdik. Çünkü bize ihanet etmişti. <laughs> e, arada geçen böyle bir olay oldu. Yani Matt'le oynamıştık. Şimdi ise e, Chris şey Chris ve Ashley ile birlikte oynayacağız arkadaşlar.
Yeah, I just, I don't know. You know, photos shed.
E, Matt henüz orada kaldı.
Let's just find some.
Yani kulenin orada bizi bekliyor.
Look at this.
Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz abi.
What happened here?
Ne iş abi? Biri sıkıntı değil mi?
I'm no forensics expert, but looks like it was thrown.
Evet, bu seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Yani gecikmesinin tek nedeni buydu. O yüzden kusura bakmayın. Benimle de alakalı bir sıkıntı değildi. Ee, kayıt cihazıyla alakalı bir sıkıntı. Maalesef öyle bir problem yaşadık abi. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi en son bu taklacılarda kalmış. Hop! Yalnız olaylar çok taklı oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ne iş?
This is so effed up.
Aynen, babalara geldik abi. Evet, biz bu evden e, dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Hop. Yalnız katil burada mı abi? Ne iş ya?
Wait a minute. Did you just see that?
Abi.
Uh, did, did I see what?
That, Chris, that!
What that was that?
It was like, it was like a see-through shape, like a ghost.
Oh, boy.
Hmm.
I'm serious. Why don't you believe me? I said I saw it. Doesn't that count for anything?
We, we've been through hell tonight, okay? Your mind is fried.
Aynen.
My mind is fried. I, I don't even trust what I've been seeing.
Abi, hmm. Sanırım.
No, you are wrong. I saw it, and I am sure, Chris.
All right, all right. Maybe, maybe it's, maybe you did see something. Let's just, let's just keep our heads.
Aynen.
Are we going crazy down here?
It, it's, it's the only place left Sam could be, Ash.
I wish we could just go find everyone else and...
What if Sam needs us? What if she's in trouble?
Oh, God.
Bu arada Mike nerede abi? Mike'la oynayamadık henüz.
Let's go.
Yani bir önceki bölümde de oynamadık arkadaşlar. Sadece Matt'i kontrol etmiştik. Radyo kulesinden bir sinyal gönderdik. Ancak onlar e, gelemeyeceklerini söylediler. Emily'yi zaten uçurduk abi o ara. <laughs> Oğlum çok fena değil mi lan? İhanet etmeyeceksin aga. Evet. Oo abi. Oğlum ödüm kopuyor ya. Gözünü seveyim. Nasıl bir oyun yaptınız lan siz?
Whoa, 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 whoa!
Oo abi o neydi?
Oh, you gotta be kidding me!
What the hell is going on? Ah!
Whoa!
Oo.
Oh my God, that scared me.
You, you, you knocked into it, right? I mean, you knocked into it?
I don't, I don't think so.
Abi.
I mean, I don't know.
Abi devam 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 devam.
How does everything get so freaky around here?
Hadi.
Doors slamming and candles lighting up out of nowhere and that, that specter or whatever it
Aynen ne iş lan?
Ashley, I, I,
was.
Şuraya bir bakalım.
I think you're kind of ignoring what's really happening here.
Don't tell me you didn't see that translucent white figure just passing right by us.
Bu neymiş abi?
We, we, we could be seeing things.
I'm not imagining things.
Blackwood.
Yeah, well, I, I mean, I saw things too. I, I, I saw what happened to Josh in the shed.
Abi kapı açılmıyor.
You know, that, that's, that's what I'm worried about.
Oh, Chris, I know. I know.
You know what I'm really worried about? Okay, I'm worried about Sam. What, what, what's happened to her? If there's some maniac out here, then she could be dead too.
Don't say that! Please, Chris.
Abi şöyle bir ilerleyelim ya. Buradan geçelim, değil mi? Oğlum buralar da çok fena duruyor ya.
There's no handle.
Aynen. Kapı kolu yok. Buna bir kapı kolu mu bulacağız arkadaşlar? Ne dersiniz? Bu arada sarışın bir bayan da vardı biliyorsunuz. Ee, katil de onun peşindeydi. Hatta en son yakalar gibi olmuştu. Onu da bir önceki bölümde göstermiştim ama bakacağız abi. Oo!
Wait, Chris, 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 the ghost!
Abi aynen.
What?
Aynen gördük abi.
No,
You were looking at your phone, you dip. What are you tweeting? Hashtag there's a freaking ghost after us.
Ash, calm down.
<laughs> İşte <laughs> peşimizde hayalet var.
There is no ghost here. A ghost of what? You're freaked out because of what happened with Josh and...
You're not paying attention. I saw it. I saw a ghost, and it looked like Hannah. It looked like
Aynen.
Wait, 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 what?
Hannah. Or, or maybe Beth.
Jesus, Ash, what, what, what do you think? They followed us up here from the seance?
Oh, I don't know. Maybe.
They didn't, because ghosts don't exist, okay?
Oh, okay. Who was talking to us at the seance, Chris?
Aynen.
I don't know.
Oo!
Good.
Bu ne abi?
What did that?
How does a picture just jump off the wall like that?
Abi devam devam. Bir bakacağım ona. Abi gerçekten çok taklı olaylar dönüyor burada. Abi şöyle... Ha evet bir dakika. Anahtar değil mi lan bu? Evet okey. Anahtarı aldık.
Here you go.
Oo!
<gasps> Oh my God.
Abi.
There! Look there, Chris! You can't tell me you didn't see that.
Whoa, that's, uh, that's, uh,
Aynen.
You do see it.
I don't know. I, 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 I just, <laughs> this is fucking crazy.
Chris, it's showing us the way.
İkiniz aynı anda nasıl delireceksiniz oğlum? Gel buraya gel gel gel. Kızım yürüsene. Devam et. Abi bu nedir ya? Ee, ne iş?
Oh, this is unbelievable.
Oo bir dakika. Burada bir şey var.
I feel like the ghost wanted me to look. Look, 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 Chris.
What? What?
You can see in the windows.
See what? It's tiny furniture?
No, it's a whole scene with dolls and everything.
Yeah.
Oo. Kızın gözlerini görmüyorsun yalnız. Abi şöyle yap bakalım.
And look, this little key.
Evet anahtarı burada kullanacağız.
What I tell you, the ghost is helping us.
Aç bakalım abi. Oğlum ne iş lan? Ayin mi yapıyorsunuz burada?
Whoa, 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 whoa. What is going on here?
Oh God, it's, it's like,
It's not like anything. That's us. Hiding there, waiting for Hannah, last year.
but it's, it's so accurate. I mean, that's exactly where I was sitting, and that's where Matt was.
This was set up by someone who was there.
Or someone, or something that was watching us.
Maybe it's a warning. I think someone, I think someone put this here to mess with us.
Abi.
No, it has to be the ghost. It's trying to tell us the maniac killed Hannah and Beth.
I think it's this bastard that he's, he's here trying to fuck with our heads.
Why would he set this all up, Chris?
Aynen.
He's trying to tell us that he's gonna come after us all too.
Niye ayarlısın abi? Oo.
Yikes!
Ne iş? Bu ne oğlum?
Abi şunu bir al bakalım. O günlük mü lan bu? Şöyle bir çevir bakalım. Evet.
It's Hannah's diary.
Hannah'nın günlüğü abi. Oo, ne diyor abi? Evet, burayı okuyalım arkadaşlar. Annem sonunda kabul etti. Davetiyeler gönderildi. Parti gerçekleşecek. Beklemek zorunda olmaktan nefret ediyorum. Şimdiye kadar Ash, Matt ve Sam kesinlikle evet dedi. Mike'dan ses yok. Bu arada arkadaşlar Sam e, bulunduğu malikanede, yani Blackwood Pines'ta katilin e, katil peşine düştü. Biz oda oda kaçtık ama en son yakalamıştı ve bu karakterlere geçmiştik. Orada ne oldu inanın bilmiyoruz. Onu da oynadıkça öğreneceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi video taklaya gelmeseydi çok güzel olacaktı ancak yapacak bir şey yok. Ee, ben sizlere hikayeyi anlatacağım. Yani o arada geçirdiğimiz hikayeyi anlatacağım arkadaşlar. Evet, aman tanrım. Mike onayladı. Öğleden sonra Josh'ı aradı. İşte bu.
Everyone together here on the mountain is gonna be so awesome.
Yarın parti zamanı.
Cozy fires and hot tubs and O M G, Mike, I am so psyched to spend some time with him.
Hmm.
I can't read this. It's so sad, Chris.
<laughs> Ama takmadan edemiyorum. Kafaya takmak istiyorum. Vay. Mike'la bir olayım var abi. Biri sıkıntı. Bu arada ilk şey arkadaşlar.
Came from down there.
İlk tatile geldi. Yani oyunun başındaki ilk tatile geldiği anı yazmış. Şu an biz tabii tekrar geldik böyle manyak gibi. Abi kapı mı açıldı lan? Dur bir dakika. Devam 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 devam. Hadi bakalım. Oğlum yalnız var ya, bu psikopat herif hepimizi çiğ çiğ yiyecek ya. Evet, bu kapı açılmış abi. Hop ne iş? Oğlum burası da buzhane gibi ya. Oo!
Oh, Chris!
Abi. Ya Allah aşkına.
But you did see it, Chris. For real.
I saw something.
Oğlum nasıl bir oyun yaptınız taklacılar?
Where to go?
Ödüm koptu ya. Silent Hill P T'ye döndü anasını satayım. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
I think it can't get any creepier.
Oo, oo, bir dakika. Kaç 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 kaç.
<sighs>
Abi o neydi be? Harbi hopladım ha.
Um,
Hop. Oğlum malikanenin durumu da hiç iyi görünmüyor ya. Gel gel gel. Devam et.
There's a whole nother room through here. It's mammoth.
Sağa sola bir bakalım abi, bir şeyler var mı?
Chris, I don't know if I want to keep going.
Devam devam oğlum. Chris takla takla konuşma, adamın canını sıkma bak. Burası neresi abi?
Where In the world are we now?
Arkadaşlar çok fena değil mi ya?
Are you kidding me?
Did you know this was here?
This, this is like a whole nother hotel. I had no idea this was here.
Evet taklacılar, şöyle ilerleyelim bakalım ya. Ne var ne yok. Bu ne abi?
I don't think I can take any more of this.
Yeah, I'm, uh, <laughs> I'm about at my limit here too.
All I wanted to do was forget last year ever happened and...
Aynen.
To be honest, I'm not sure what happened last year, you know?
Şimdi daha beter oldu.
Yeah, well, you know how it is when you're crushing pretty hard on somebody.
Great, so you're basically saying that we put a vulnerable friend in a terrible situation and, and essentially caused her to run away and never to be heard from again.
Ee, aynen onu aptal durumuna düşürdünüz.
If it was you, don't you think you would have run away? I mean, who likes being made fun of?
Aynen.
People don't make fun of me.
To your face.
Yok ya. Aynen sen öyle san.
Chris, we made her look so stupid in front of all of her friends and the guy she liked. I can't imagine doing anything worse to somebody.
Aynen. Kesinlikle öyle. Bu arada arkadaşlar şöyle bir bakalım. Hmm, kelebek etkisi abi. Şu yenileri bir bakmak istiyorum abi. Hangi söyleyecek? Chris Josh'u kurtaracağını söyledi ama kurtarmadı. Mike kurdu tekme. Tamam, bunları bir önceki bölümde yapmıştık. Evet, Matt kuleye gitmek için Emily'nin planına karşı çıktı diyor. Bunu biz bir önceki bölümde yapmıştık. Yani kaybolan bölümde. Sam'i yakaladı. Evet, e, bunu özellikle söylemek istiyorum. Sam duş alırken e, katil Blackwood Pines'ta, yani Blackwood malikanesinde Sam'in peşine düştü ve biz kaçarken tabii ki bizi taklaya getirdi. Yakaladı ama ne olduğunu bilmiyoruz. Matt sürü arasında sakince yürüdü. Evet, sakince yürümeyi seçtik burada. Ee, tam böyle uçurumun kenarında arkadaşlar e, geyik sürüsü geldi. Böyle tam böyle bizi atacaktı. Biz sakinliğimizi koruyup e, zarar görmeden oradan çıkmayı başardık arkadaşlar. Silah kimde falan filan. Şöyle yapalım. Kendini kurtar. Evet, Matt güvenli yere atladı. Burada aslında e, Emily'yi kurtarmamız, yani kurtarma şıkkım çıkmıştı ancak ben tam o anda Emily'ye e, Mike'la ne yaptığını sordum. O da e, iş pişirdiğini söyleyince aşağı bıraktım abi. <laughs> Kesinlikle böyle oldu. Ve en son bu karakterlere geçmiştik. Ve oradan da devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bu bölümde e, bu karakterlerle ilk defa oynuyoruz. Bu arada ben şuraya bir bakmak istiyorum abi.
Oh no.
Neymiş bu ya?
What is it?
Sam's bracelet. And she never takes this thing off.
Aynen. Kesinlikle.
We gotta find her.
Fast.
Abi.
You know what?
Sem, Sam'e ne oldu hiç bilmiyoruz.
No. Ash. No, I've had enough. I'm not going down any further into this nightmare, Chris.
Ashley, I understand, okay? I'm really freaked out too, but if Sam's down there all alone with a maniac and we leave, we're basically killing her ourselves.
Ee, Sam'i bulalım abi. Sam'i bulalım.
God damn it.
Ashley, come on.
Why are you always right?
I'm not always right.
Well, when you're right, you're right.
I don't want to be. I want to leave.
No, we've got to find Sam.
Aynen.
Let's go.
Sam'i bulacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Çünkü Sam'e ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. O yüzden bir sıkıntı yaşamayalım.
Chris, I'm getting a really weird feeling from all of this.
What do you mean?
It just doesn't add up.
What doesn't add up?
Any of this, the, the psycho, all this crazy stuff going on down here, I just, I feel like we've missed something, something that'll make it all connect.
Aynen.
Uh, I know what you mean, but, I mean, <laughs> who knows what that would be?
Yeah, I guess you're right.
Abi şimdi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Oğlum yalnız buralar çok taklı görünmüyor mu arkadaşlar ya? Abi hop niş bir dakika.
Oh,
Hmm, burada bir şeyler var. Aküler ve zamanlayıcılar. Abi ne iş? Şöyle bir bakalım ya ipuçlarına. Ee, neymiş abi, birbirine bağlanmış aküler, düğmeler ve zamanlayıcılar. Görünüşe göre birisi bunları elektronik cihazları uzaktan kontrol etmek için kullanıyor demiş. Kesinlikle katılıyorum. Totemlerimize bakalım. Gerçi çok fazla totem bulamadık. Biz mi es geçiyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ya. Çevreye iyi göz kulak olmak lazım ha. Hop. Ne iş? Bu ne oğlum? Psikopat mısınız lan siz? Şuraya bir bakalım ya. Ne var ne yok. Abi yalnız testeredeki mekana benzemiyor mu diyecektim. Abi. Sanki katil bizden her zaman bir adım öndeymiş gibi görünüyor.
that's us.
Oo. Evet. Emily taklaya geldi abi. Şöyle bir bakacağım abi ben. Bir saniye. Bir dakika. Neymiş bu? Fotoğraflar telefoto lens ile çekilmiş. Psikopat onları epey bir süre izlemiş diyor abi. Hmm, uzaktan çekmiş.
I mean, what, what is this, like A fucking hit list? Christ.
Aynen. Kara liste olabilir abi. Abi bir dakika lan. Mike'la geldiğimiz yer değil değil mi orası? Yok değil abi. Tamam. Hoppa. Niş. Arkadaşlar bir tane makara var abi burada. Film makinesi. Hadi bakalım. Aç bakalım ne olacak.
Hello?
Tamam kızım, sen de her şeyden hoplama ya.
Oh, God. Chris, it's from last year.
Abi bakalım neymiş bu?
Stupid prank.
Uh, this is a little, this is a little uncomfortable, huh?
Hmm.
Never seen this video. She's just so...
So, what?
She's so excited. And alive.
She has no idea.
Oh, jeez.
Wow. Forgot you were such a willful participant.
Alt tarafı şakaydı abi.
Yeah, well, we all were.
You look like you were enjoying yourself.
I didn't know what was going to happen. It was a dumb prank, Chris, and maybe we shouldn't have done it, but it's not like I personally made her run into the woods.
Kind of splitting hairs a little.
Look, she chose to do that. It's not our fault she did that.
Oo. Abi yalnız bu bakış biraz sıkıntı. Abi bir dakika, bir şey mi diyor? Oh!
Oh, Chris, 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 Chris! <laughs> What is going on?
Oğlum.
Ash, Ash, slow down, okay?
I can't handle this.
Yavaşla, tamam.
Ghosts and these videos and everything just flying
Just calm down.
Sakin ol.
Listen to me for a second.
around. What? What? Calm down? Why should I calm down, Chris? I am freaking out right now.
This has got to be someone messing with us.
What?
Think about it. Ghosts don't hook up video cameras.
Yavrum sakin ol biraz, gözünü seveyim ya.
They don't play games.
Her şeye de böyle hoplayıp zıplıyorsun kardeşim.
Then who would set this all up? Seriously, I'm asking.
<laughs> Gerçi biz de burada zıplıyoruz ama dur bakalım.
I don't know. Maybe the same person who tied you up and killed Josh?
Yeah, right.
The same person who might have Sam right now.
Aynen.
Maybe you're right.
I wish I wasn't.
Abi Sam'i bulmamız lazım ya. Ben şu makaranın olduğu, yani duvarın or- oraya doğru bir gideceğim abi. Var mı bir şeyler, bir bakacağım. Hop. Yok galiba değil mi? Tamam, devam. Evet arkadaşlar. Olaylar gitgide çözülmeye başlıyor. Hadi bakalım. Şuradan bir devam edelim abi. Şöyle bir devam edelim. Oh. <laughs> Cem izlemesin abi bu videoyu. Kızar yoksa.
Oh, crap.
Abi.
Look at that.
Hmm.
Blood?
Might be Sam's. All right, let me see if I can get this.
Abi niş.
Yeah, I got it, but... Oh, damn, this thing is heavy.
Aç abi aç.
Be careful.
You gotta come through, Ash. I, I can't hold it. Uh,
Hadi hadi hadi.
Oh, come on!
wait, what?
Şşt.
I think I just saw Sam over there.
Wait, Ash, are you sure?
I don't know, but come on, I think we should check it out.
Yeah. Well, I'm pretty sure whoever's bleeding came through here, okay?
Aa.
So we really gotta get moving, like now.
Abi. Hmm, hmm, Chris'i takip et, tamam hadi.
Okay, okay, yeah, you're right. I'm coming.
Biri sıkıntı.
Ah. Oh, thank God. I thought this thing was Come on.
Oo. Bu ne abi? Oğlum bir dakika, burada bir şey var. Şunu bir kontrol edelim.
I don't get it. Why would anybody want to make this place any cooler?
Abi bu nedir?
It's freezing.
Aynen.
What goes on inside this guy's head, Ash?
Abi kompresör mü o ya? Abi. Oo!
Wait.
Oğlum ceset mi lan o?
See?
Yeah, that's those are Sam's clothes. That's just...
Sick. I'd say that's just sick.
So the psycho has been down here, for sure.
Do you think he's still down here?
I hope not.
Why is this thing even here?
Million dollar question.
Aynen öyle. Şöyle bir devam edelim. Oğlum çekil şuradan. Taklacı. Yalnız domuzcukları nasıl astınız oğlum siz öyle ya? Evet. Oo, Sem'in sesi mi abi bu?
Sam?
Aynen. Abi şöyle bir gireceğim.
Oh, Chris. Oh, no.
Oo, oğlum Sam.
Sam?
Sam öldü mü acaba? Abi çek şunu.
Sam! Chris, is she dead?
Yok ya, ölmemiştir herhalde.
Holy shit, holy shit, holy
She's not, she's not, she's not dead.
Yok yok, ölü gibi durmuyor.
How do you know?
She's still breathing.
What the hell is wrong?
Oğlum katil gelecek şimdi ama.
She's been knocked out.
Salak herifler, arkanıza bakın.
Oh, no, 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 no. This is bad. This is bad.
Abi arkasında.
We gotta get her out of here.
Oo! Bu ne oğlum?
Oh, shit! Ah! Ah! No, get up!
Lan. Abi taklaya geldik.
No!
Taklaya geldik. Bayılttım abi. Abi çok sıkıntı değil mi? Ee, ne yapacağız abi?
Oh, shit.
Abi yalnız var ya, harbi testereye döndü olay ha.
Crap. Ash!
Testere filmini izlemiş miydiniz?
Ash!
O da çok takla bir filmdir. Özellikle birinci filmi.
Shit, I'm gonna murder his fucking face off.
<laughs> What is this?
This is him.
No, Chris.
Abi.
This is the guy who killed Josh.
Oh, God. No, God.
You murdered piece of shit!
Chris.
You monster!
Ah, look around. We're gonna die, Chris.
Abi.
I don't think I'm ready to die.
No one is going to die.
I wish I could tell you.
Oğlum çok fena bir olaya girdik ya.
It's just not fair. Ah!
What? Tell me what?
It's too late. Chris, what's the point?
Stop it. Just say.
We're always talking around it, and now, I mean, <laughs> we've wasted everything.
Ashley, none of it was wasted.
Ne abi, olay ne? Kızım söylesene ya.
What do you mean?
Every second that I spent with you was the only thing I ever wanted to do with my time.
Vay.
<laughs> What are you saying, Chris?
Sorry, I, I should have told you how I felt.
Chris, no.
Ashley, I swear when we get out of this...
Aşkını ilan ediyor abi.
Oh, God!
Oo.
No.
Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die!
Chris.
Oğlum ne yapacağız?
Hello there, my special little subjects.
I'm so scared, Chris.
Oh, shit. Don't be scared.
Oh, you should be, Ash, because here's the twist. Chris has made one fatal choice already today, and now he must make another.
Oo. Abi ne yapacağız?
Chris, you can take that gun in front of you and shoot Ashley, or you can shoot yourself.
Oo, oğlum sakın yapma bunu.
Whoever is left can live. The choice is yours.
Oo abi testereye döndü olay. Of.
Oh. <laughs> Don't be so silly, Chris.
Abi ne yapacağız? Beyler ne yapacağız?
Oh my God, no! No, no, Chris!
Abi. Lan.
Chris! Chris! Stop! No! No, God, no! Chris!
Abi.
Oh my God, oh no!
Abi ona mı ateş edeyim? Kendime mi ateş edeyim? Ne yapayım oğlum ya?
Chris! No, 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 no!
Abi.
No! Oh my God, oh my God!
Abi ya.
No!
Oğlum beni nasıl bir seçimin içerisinde bırakıyorsunuz? Ne yapacağım lan?
Chris!
Ne yapacağım kendime mi? Ona mı? Kendime mi?
Stop!
Sana.
No, God!
You have gone too far now. Don't you see? Huh? Don't you see that this torture porn has gone too far? Huh? Now what gives you the right to play God in these people's lives? What makes you so special then? Huh?
Bazen seçim yapmamak, hareket etmemek en akıllı seçimdir abi.
You're sick! You're a sick fuck!
Kesinlikle.
Now what the hell have you done for them? Huh? What the hell have you done to them? Psychopath. Psychopath!
Wow, this is weird.
Evet, bu bölümü oynamıştık arkadaşlar. En azından burayı izleyin. Abi ben çok
Guys, come on!
fıtık oldum bu işe ya.
Hello?
Sam?
Oh, God!
Chris, the choice is yours.
Evet, biraz sıkıntı. Evet, burada yardım istemiştik ve katil bu kuleyi havaya uçurmuştu arkadaşlar. Ancak Matt kurtulurken Emily taklaya gelmişti bir önceki bölümde. Evet, Mike'la henüz oynamadık. Yani iki bölümdür Mike yok. Biri sıkıntı. Evet. Olay ne oldu abi? Bir görelim. Hmm, Sam uyanıyor. Şafağa dört saat. Oo, Mike gelmiş. Güzel. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Mike'la birlikte yani bu bölümden devam edeceğiz. Bakalım ilerleyen <laughs> bölümlerde başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.